Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Türkiye'nin güncel lideri Recep Tayyip Erdoğan'ın Cumhurbaşkanlığı süresince yaptığı hataları, yanlış politikaları ve bunların ülkemize etkilerini konuşacağız. Bu anlatım tamamen anlaşılır ve halk diliyle olacak, herkesin rahatlıkla takip edebileceği şekilde. Erdoğan uzun yıllardır Türkiye siyasetine yön veren bir isim. İlk başlarda Adalet ve Kalkınma Partisi ile çıktığı yolda insanlar ona büyük umut bağladı. İnsanlar düşündü ki belki yıllardır çözülmeyen sorunlar artık hallolacak. Ama zamanla hatalar ardı ardına gelmeye başladı. Öncelikle demokrasi anlamında ciddi bir sorun var. Başlarda halkın sesi olacağım derken ilerleyen yıllarda muhalif sesler susturuldu. Gazeteler kapatıldı, sosyal medya ve eleştirel medya baskı altına alındı. Artık insanlar düşüncelerini açıkça söylemekten korkar hale geldi. Bu durum Türkiye'deki demokratik yapıyı ciddi şekilde zedeledi. Ekonomi konusuna gelince yapılan hatalar halkın cebine direkt yansıdı. Faiz politikaları, yanlış para politikaları ve dövize müdahalelerle birlikte enflasyon sürekli arttı. Marketlerdeki fiyatlar uçtu, temel gıda maddeleri bile birçok kişinin ulaşamayacağı hale geldi. İnsanlar çalışıyor ama maaşlar yetmiyor, gençler iş bulmakta zorlanıyor. Ekonomi yönetimindeki yanlışlar sadece bugünü değil, geleceği de tehlikeye sokuyor. Üretim yok, yatırım yok ve buna bağlı olarak vatandaşın alım gücü düşüyor. Buna ek olarak toplumsal kutuplaşma derinleşti. Erdoğan yıllar boyunca insanları biz ve onlar diye ayırdı. Farklı düşünen insanlar karşı karşıya geldi, kardeşler birbirine düşman oldu. Bir liderin görevi toplumu birleştirmek, adil ve eşit yönetmektir. Ama ne yazık ki bu gerçekleşmedi. İnsanlar artık birbirine güvenmek yerine sürekli bir çatışma ve kutuplaşma ortamında yaşıyor. Dış politikada da hatalar var. Başlarda sıfır sorun politikasıyla başladı ama sonuç tam tersi oldu. Komşularla sorunlar büyüdü, Avrupa ve Amerika ile ilişkiler gerginleşti, Türkiye'nin uluslararası itibarı zedelendi. Mülteci politikaları da yeterince planlanmadı. Milyonlarca insanın Türkiye'ye gelmesi hem ekonomi hem de sosyal hayat üzerinde büyük baskı oluşturdu. Eğitim ve gençlik politikaları da eleştirilmesi gereken alanlardan biri. Üniversiteler özgür düşünceyi değil, ideolojiyi ön plana çıkarmaya başladı. Gençler bilim ve teknoloji yerine siyasetin etkisi altında büyüyor. Bu durum Türkiye'nin geleceği için ciddi bir risk oluşturuyor. Depremler ve afetler karşısında alınan yetersiz önlemler de halkın tepkisini topladı. İnsanlar devletin yardımına güvenemedi. Kendi imkanlarıyla sevdiklerini kurtarmaya çalıştı. Bu durum vatandaşın devlete olan güvenini ciddi şekilde sarstı. Ve tabii ki saraylar, israf ve lüks harcamalar. Halk geçim sıkıntısı çekerken ülkenin kaynakları büyük ölçüde devletin lüks harcamalarına gitti. Bu halkın gözünde büyük bir adaletsizlik ve haksızlık duygusu yarattı.
Özetle Erdoğan'ın en büyük hatası belki de umutları boşa çıkarması oldu. İnsanlar bir zamanlar geleceğe güvenle bakarken bugün çoğu kişi gelecek kaygısı yaşıyor. Demokrasi zayıfladı, ekonomi kötüleşti, toplumsal kutuplaşma arttı, gençler umutlarını yitirdi. Türkiye'de halkın en büyük kaybı sadece ekonomik ya da siyasi değil, moral ve güven kaybıdır. Ve eğer siz de bu hikayenin devamını görmek istiyorsanız beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.